Ne alıyoruz lan? Kalista mı? Aa, Flash'i gelmiş. Flash'i gelmiş. Flash'iyle bir Lucian Nami sardık gibi ya. Dog, dog Flash'i.
Everybody dies.
Heal mi aldık? Heal iyidir. Flash'i D C gel. Karşı komp biraz korkutucu. Buna bir el atarız.
The only thing that matters out here is your aim.
Nautilus O P mi? By Nautilus. Şuna birden baktık ki. Adamların Ignite yok galiba bu arada da. iki olacaklar.
Keep moving and don't get shot.
Çıkalım. Level iki olursak biz de sonra keseriz de şu anda değil bu durum. Baktık mı ya?
I can still hear the song of the Badlands.
Minion Blue'a bak. Çok iyi. Yavaş oynadık ama kazandık. La Flash'i D C gelsene oğlum, cins misin ya?
We go trail.
Nasır'ı gitti herhalde, bir tribe girdi bu adam. Başka bir açıklamasını bulmuyorum şu anda. Aa, burada akrep. Ekko de Nikko. Orayı pushlayacağım ben.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Adam lane'i freezeleyeceğim diye öldü lan. What am I? Aa. Lan ne oldu buraya? Dive mi attık? Yok mu flash'i? Yok ya.
Frontier's whatever you want it to be.
Burası troll bence. Şımarmanın manası yok. Base atalım, pickaxe alalım.
The name's Lucian.
Bu bana hook atacak. Blokta burayı.
The things I kill deserve what they get.
Okay, flash'ını aldık. Lan Lilia flash'ın vardı. Niye flash Q atmadın? Okay, sen. Flash atacak Skarner.
Chew on this. No rest for wicked hearts.
Canlara bak. Aa! Canlara bak.
Lake.
Woo! Flashy baba! Woohoo! What's going on this bot lane man? D C gelmiyor ama. Lan D C gel hayvan! LeBlanc mı gelecek?
Devil always gets his due.
Bak şöyle çıkıyormuş gibi. Ha? Öldük değil mi?
Oh, I got you.
Ah be abi. Hadi. Güzel, tamam. Flash'i biraz yavaş kaldı bence. Daha hızlı gelse ölmezdik gibi ama olsun. Şöyle bir baktık o zaman. Geldim.
Quiet.
Flash'i.
I still
Bunun flash'ı yok, flash yok. Lan nereye? Aha, sleep. Uy, ben buna giriyorum. Harikasın Lili ya. Bak şöyle jungle olsun, ben onun geyik bacaklarını kemireyim yani, anladın mı?
I'll inform you. Something's rotten in the Old West.
Ama bu Lucian ne ya? Bu Lucian ne ya? Allah için chat.
Don't stand till I shoot.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun balık?
Death don't mean what it used to.
LeBlanc geliyor, kaçalım. Gale Force'umuz da bitti. Q S S. Direkt Q S S alabilirim biliyor musunuz? Bence okey. Gale Force Q S S. Nami'de zaten hasar var. Şöyle yarı can. Bot kuleyi alalım. Herald'ımız da var. Herald basalım mı? Gerek var mı ya? <laughs> Ya.
Free.
Ya. Aman tanrım. Guys, guys, guys.
There's a
Ne yapıyorsunuz öyle? Şifalar mı hazırlıyorsunuz ustam? Maybe, maybe, maybe. Aa, sussana.
Ya.
<laughs> Balık adam.
Balık.
Reportlayacağım ya Flash'i win trade'den.
Sinirlendi ya.
Flash flash atıyor.
go to hell.
Troll'den reportla.
Allah.
Nasır'a gidince bir
Evet, Nasri'nin flash basmaya <laughs> başladı random.
Look inside vagina.
<laughs> Topa mı gittik? Mid de olabilir aslında. Mid'e de girebiliriz. Intlemeyin. Aa, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Stick close to what's up.
Non-human.
Give me a clear look.
Okay. Herald'ı mid'e basalım. Rampage.
When you're damned either way, give 'em hell.
İkinci item Q S S'i bitirebiliriz ya bence arkadaşlar. Sonra Infinity gideriz. Çünkü aldık, bitirmek iyi oluyor bence baya. Essence Reaver'a falan gitmeyeceğim. E, Herald da geliyor buraya ama gelin de tam garanti alalım ya. Bunun contest diyebilirler çünkü.
I remember the devil's eye.
O tutmadı bu arada ya. Neyse ki Q S S'imiz var. Get baited son.
Şuna belki bakarım ben. Ama lan.
A man's evil glows long in his shadow.
Karıştı. <laughs> Ben onu gerçek sandım ya, salak gibi. Neyse. Q S S iyi oldu ama gördünüz orada böyle bir basıp çıkınca adamlar şok oldu. Ee, biraz hasardan falan kısıyoruz ama hani Q S S gerektiren durumlarda ikinci item olarak alınınca hasarın sıfırlanmıyor. Anladın mı? Hani
Stick close to the devil you know.
hala normal tek atan Lucian olmaya devam edilebiliyor. G G. Güzel bir oyundu. Kazandık. Bir bir K olamadık. Oy, bu boruyu Fleshy'ye armağan ediyorum. Ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor. üç tane win almamız lazım arkadaşlar bugün. üç win'e bin puanız. Sonra Smurf'e geçiyoruz. Level üç olunca belki bakabiliriz. Potumu basıyorum. All-in falan bakacağım bunlara ya.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Çok iyi. Çok iyi oldu. Kaç gold aldık? iki yüz elli gold pasiften. Sanki iki kill almış gibi olduk. Bir de Bounty Hunter var çünkü. Lifesteal mi alsak acaba ya? Bu lane'de lifesteal almamız daha iyi olabilir belki. Ne dersiniz? Şöyle mesela. Çünkü çok fazla dürtüyorlar. Bence de mantıksız. O yüzden böyle yapalım. <laughs> Yine bir iki yüz, o üç yüz gold daha. Burayı oynarız gibi ya. Ben buna mı girdim? Hah.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
<laughs> Bu nedir Raven ya? Ha? Welcome to the League of Raven. Adamların kompu güçlü ama Yasuo'nun da üç kilo olması, yani Wukong Yasuo var. Ee, bence bayağı bir sıkıntı olacak. Bu oyun hiç free win değil. <laughs> Helal lan sana. Geliyorum.
An enemy has been slain.
Çok iyi. Çok iyi. Buna belki. Yasuo'nun dört kill'i var.
Dominating.
Ben kaçar. Daha fazla zorlamanın manası yok. Ee, bu oyun şey de mi lazım ya acaba? Neyse bir ninja tabi alalım. Kalsın kenarda. Şunu alalım. Şunu alalım. Ee, Domingo da lazım mesela. Pasiften dokuz yüz otuz gold <laughs> kasmışız. Yani üç kill. Dakika onda üç kill'imiz var. Sırf pasiften dolayı. Bir de altı kill var. Bir de bu var. dört kill. dört kill havadan geliyor şu anda yani. dört kill.
Godlike. An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Evet, yani hem B T hem e, Domingo. Domingo o kadar lazım değil belki. Bir tek Poppy armor kasıyor. E, o yüzden yani çok da A P'yiz. Yani G P ultisi A P, A P full armor kasamaz bence Poppy.
An ally has been slain.
Biz de mi öldük ya? Minyonlar bitmiş. Şurayı ultiyle temizleyip base atacağım. Allahu Ekber.
Shut down.
Ward'da olduğunu biliyordum da gittiler sandım. Yani gittilerdir diye düşünüyordum. Çünkü yani G P top beş tane plate aldı toptan. Tier ikiye pushluyor. Adamlar bir de dört kişi haline gidiyor ya. Flash flash attı ya. Hop hop. Yasuo bir K aldı. Yani tek böyle taşıyabilecek Yasuo galiba. Başka yok şu anda. Ama G P'miz yani Poppy böyle random round attığı için iki level e, fark attı G P ve hani beş plate
Killing spree.
çok iyi, çok iyi.
An enemy has been slain.
Yani adamların bir K aldılar ama biz bir K'dan fazlasını aldık bence. Ölmeyebilirdik tabii. <laughs> Ee, belki bot play de alırız.
Has been slain.
Herald'ımız var aslında. Mid'e de basabilir. Top'u da basabilir. Güzel lifesteal yapıyoruz. Ee, Cleanse'im var. Buraya bir... Ha? Ne yapıyorsun sen?
You have slain an enemy.
<laughs> iki yedi lan herif. <laughs> Harika.
Yok.
Your team has destroyed a turret. An enemy has been slain. You have slain an enemy. You have been slain.
Sona bırakmasa oynar mıydık orayı ya? Şu anda G A direkt bittiği için G A almak istiyorum açıkçası ya.
Your team has destroyed
Galiba bitti daha mantıklı. Hmm. Ölsek de yani ilk başlarda bir şey. Neyse.
an enemy has been slain.
Heh. Nice.
Double kill.
Bir, bir an ölmeyecek sandım da.
Slain an enemy.
Öldü sonra.
Killing spree.
Aha Ziggs çok mu öndesin sen?
You have slain an enemy.
Hı, damage'e bak. Bence Nash girebiliriz ya. Girelim, fight yaparız en kötü.
Shut down. Killing spree. An enemy has been slain. Enemy double kill. Rampage.
Okay. Biri ama topa mı gitse bizden acaba?
Your team has destroyed a turret. The enemy's inhibitor is respawning soon.
Nasıl ölmedi o ya?
Your team has destroyed a turret. Rampage.
Lan gitmeyin.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Gel gel.
Your team has destroyed
Güzel bir oyundu ya. Güzel bir başlangıç oyunuydu.
kill.
Şu sonla Knox'la hiç kaybetmiyoruz. Yani herifle çok güzel bir uyumumuz var.
Has destroyed a turret.
Adam da bayağı iyi oynuyor bence çünkü.
Slain.
Gel gel.
Your team has destroyed a turret.
Kaç gold? Pasiften iki K neredeyse. Pasiften iki K gold almışız. Bunu peki YouTube yaptık mı chat? Bana bundan haber verin. YouTube'a gelir mi yoksa gelmez mi? YouTube'a gelir, gelecekse e, yazın chat. Biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Artık öğrenmiş olmanız lazım. Beğenip abone olup like atıp dans etmeyi unutmayın. dokuz yüz altmış sekiz puan olduk. Boru da çıkmış. Ya gayet iyi. Gayet iyi. Siz de yayındaki arkadaşlar e, videolara çok az like ve az yorum geldiği için e, erişim bakımından çok kişiye YouTube göstermiyor. Yardımcı olmak isterseniz, keyif alıyorsanız videoları izlemekten beğenip yorum atarsanız iyi olur.